Ben de ister istemez dedim ki ne oluyor? Ben dedim ki Erdal Bey'e yazdım. Erdal Bey 9'da burada ol. 8'de. Saat 9.30, 9.05 geçiyor. Gelen yok. Ya bu sorun oyuncak değil ki. Bu zavallı kadınlar 3 kuruş maaşlarını koca kışın biriktirmiş el nuru. Sokakta adam geziyor Sinanlılar. Bezlerle sattığı tanesi 500 lira. Bunların sattığı ben para veriyorum. Hem üstüne de iş yapamıyor. Günah değil mi? Her akşam domuzlar geliyor buraya. Domuzlarla dans ediyoruz.
Onlarda da para yok.
Çok günah. Ben üzülüyorum. Hem muhtar olarak üzülüyorum hem bayan olarak üzülüyorum. Bir kadın evine ekmek götüremiyorsa niye iş yapsın ki? Otursun evinde daha iyi yapsın.
Yani
Ben çok üzülüyorum ve çok mutsuzum. Belediyem adına utanıyorum. Ben hem mahalle sorumlusuyum, mahalle muhtarıyım, hep anneyim. Her akşam buradayım. Bunlar destek için buradayım.
her gün, her gün yanımızda.
Hani benim çıkarım yok. Ama ben bunları üzülüyorum. Yazık. Herkes bir anne. Bir şişe su olmuş 15 lira. Bundan iki tanesi 30 lira. Hani kazancı nerede? Hani yol parası nerede her şey? Ben gereğini yapmasını istiyorum. Ya bu sene kapatsınlar, kimsenin parası kalsın, seneye buna paralar devredilsin.
Aynen.
Ya da gerekeni yaplarsa indirsinler. İki şıkları var belediye olarak.
Peki niye burası seçildi size soruldu mu veya?
Hiç sormadılar. Hiç soran yok. Hiç kimse bize sormadılar. Ya sorsanız ben de mahalle muhtarıyım. Ben bugün de değilim. 15 yılıma vermiş. O 20. yılım. Bir fikrimi al. Bir sor. Nereye koyalım? Muhtarım sen önerirsin de.
Çünkü daha önceki sanat sokakları farklı yerlerdeydi.
Farklı farklı yerler. İkisi sahildeydi. Ha dediler orada mahkemelik değil. Belediyenin yeri mahkemelik olmaz. Kamulaştır. Senin kamu kanunların var. Bu yol senin kanunun.
Yani öyle olacak zaten.
Belediyenin kanunu değil.
Bugün kapattıysa tümden kapattı.
Otelin pardon, otelin kanunu değil.
Ben ilk defa Sanat Sokağı'na katıldım.
Evet.
Büyük umutlarla katıldım. El emeklerimi değerlendiririm diye. Ama çok üzüldüm. Maalesef çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. 31 tane kadını belediye bir sokağa yerleştiremedi. Bize burayı dendiği zaman yolun başından itibaren standların verileceği söylendi. Ben sordum kayıt yapılırken. Bir projeniz var mı, çizildi mi, krokisini görebilir miyim dedim. Hayır, henüz yok dediler. 25'er bin lira parayı verdik. Ondan sonra kayıtı yaptılar ve Temmuz'un 15'inde burayı açabildik. Açtığımızda da buranın herhangi bir, sadece bir tane ev olan bir sokak burası. Sokak normalde insanların gelip geçtiği, yaşadığı yerdir. Burada sadece her gün gelen domuzlar var.
Belediye başkanımızdan neler istiyorsunuz? Ne yapması?
Belediye başkanından istediğimiz burada olacaksa standların yolun başına indirilmesi, ışıklandırılması ve tak şeklinde yolun girişine ışıklı bir sanat sokağı tabelası yapılması en azından. Artı bir tane de tuvalet yapılması. Zor demesinler, ben deprem bölgesinde çalıştığımda 24 saatte tuvalet kurulduğunu gördüm. Yapılabiliyor.
İstekte bulunulursa rahatlıkla seyyar bir tuvalet yapılabilir. Arazi var çünkü.
Merhabalar, ben Rukiye Balcıoğlu, 4 nolu stand sahibiyim.
Evet.
8 seneden beri yapıyordum. Bu sene 9. senem. İlk defa 4'e çıktık. Çok sevindik ama gel gelelim sevinmemizin haline ağlıyoruz yani. Kan ağlıyoruz gerçekten. Stand sahibi olarak ben bugüne kadar 100 lira para kazandım. 100 lira lan ne döner? O 25 bin lira kredi kartımın ödemesi geldi. Ödeyecek halim yok. Ve ben bugün belediyeye gittim. Kafama kararı alıyorum dedim. Dilekçemi verdim Ali Bey'e, Özge Hanım'a ve gerekeni yapılsın yani. Biz bütün sanat sokağı sakinleri burada kan ağlıyoruz. Bizim paralarımızı versinler yani gerçekten. Belediye olarak bunu yapsınlar. Burada sanat sokağı değil. Sanat sokağı girişimcilere ak yok. İnsanlar rezillik yaşıyor. Burada domuzlara alışveriş yapıyoruz. Düşünün yani. Gidin bir Fethiye'yi görün, Bodrum'u görün, Akyaka'yı görün. Burada gerçekten sanat sokağı sakinleri burada iş yok. Girişimciye burada saygı yok.
Merhaba, ben Rana Çetinkaya. Aslında şöyle ki, Sanat Sokağı birkaç senedir çok problem. Bundan önceki senelerde de problem oldu, mahkemelik yerler oldu. Bu sene için, geçen sene bu sene için bize daha iyi bir yerde olacağı söylenmişti. Bu sebeptendir ki bizler belediye arkadaşların sözlerine inanaraktan bu kış mala girdik ve gerçekten evlerimizde üretim yaptık. Herkes bütçesine göre mala ve yer parası olarak belli bir açığa girdik. Bu sene bize ilk başta sokağın başı söylenmişti. Fakat sonradan öğrendik ki sokağın burası. Fakat burası o kadar kör bir nokta ki bugün itibariyle tam 15 gün oldu.
Hı hı.
Zaten Sanat Sokağı 15 Temmuz'da açıldı. Sezon Mayıs'ta başlıyor. Tabii ki anlıyorum. Belediye yeni kurum, bazı değişiklikler olabilir. Anlıyorum ama bizlerin de gerçekten maddi ve manevi olarak beklentimiz çok. Gerçekten emeklerimiz fazlaydı. Bu sebepten bu sokağı en azından kalan süreyi kurtarmak adına sokağı lütfen başa alalım. Yani bu sokakta kuruldu ama tuvaletimiz yok. Şu anda insanlar tuvaletten falan geçti. Yani ekstra bir şey istemiyoruz.
Kaç kişisiniz şu anda burada?
Şu anda sokak 31 kişi. Daha önceki seneler 70 kişi falandık.
Hı hı. Evet. Sizi tanıyalım.
Yusuf Bekrek benim isim. Gülsüm Hanım'ın eşiyim.
Evet. Evet.
Eşimle ilk defa bu sene Sanat Sokağı'na katıldık.
Evet.
Beklentimiz çok fazlaydı ama gelip gördükten sonra o beklentilerimizin hiçbirinin yerine gelmeyeceğini zaten anlamıştık başta.
Hı hı.
Sokağa giren karanlıktı. İlk başlarda karanlıktı zaten. Lamba bile yoktu. İnsanlar yarıya kadar geliyor, geri dönüyordu. Sokağa bile girmiyor. Günde giren 3 kişi, 5 kişi, ona da satış yapabilirsek yapıyoruz. Yapamazsak 15 gündür yaptığımız satış 200-300 lira. Yani 25 bin lirayı bu şartlarda nasıl toplayacağız? Emeğimiz zaten emeğimizi hiç hesaba bile koymuyoruz. Onun için bu sokağın düzgün bir şekilde ışıklandırılıp, tabela asılıp, aşağı indirilip yapılması ya da sahilde daha güzel bir yer verilmesi talep ediyoruz.
Biz burada iş yapamıyoruz. Sokağın başından başlasın.
Işıklı büyük tabela istiyoruz.
Tuvalet istiyoruz. Işıklı tabela istiyoruz.
Işıklı tabela istiyoruz büyük tak şeklinde. Işıklı tabela.
Bizimle ilgilenilsin istiyoruz. Bizi boş bırakmasınlar.